Kolay gelsin.
Buyurun.
Hemen bu zatın reçete yetkisini donduruyorsun. Mahir komiserin selamı var dersin.
Hocam geldi yine suratını sevdiğim.
Aysel.
Yok hocam. Şey var ya şu Mahir.
He. Ne yaptı?
Hocam bir şey yapmasına gerek mi var? Varlığı insanı rahatsız ediyor zaten. Ben de hemen gördüm size haber vereyim dedim.
Bravo sana. Aferin Muzo.
Sağ olun hocam.
Bana bak. Kale sağlam değil mi?
Efendim hocam?
Kale.
Heh.
Kale sağlam değil mi? Bak şimdi defans hatasından sakın ha. Gol mol yemeyelim. Şimdi adam gelmiş burada deplasmanda puan almasın. Ev sahibiyiz ona göre.
Hocam kale sağlam. Çoğunun zaten size minnet borcu var. Borçlu olmayanın da ödü kopuyor. Defansta birkaç tane bidon var ama onları da yakın markaja alıp halledeceğim.
Gerekirse oyuncu değişikliği.
Tabii ki hocam.
Korkmayacaksın, değiştireceksin oyuncuyu.
Tabii ki hocam, değiştiririm.
Bana bak. Bu takımın 10 numarası sensin. Ona göre orta sahanın beynisin.
Orta saha.
Gerekirse çakacaksın golü.
Tabii ki hocam.
Anlaştık mı? Eyvallah Muzo. Yap ortayı, yap ortayı.
Şöyle.
Hop, aynen. İşte bu 10 numara.
Hekimoğlu o sinir bozucu ben bir dahiyim bakışını atmadan önce.
Ulan be. Bir çay içirmedin. Zaten bir şeye benzese çayın da poşet.
Suça meyilli olmak da bir bağımlılıktır biliyorsun değil mi? Hem de bayağı kötü bir bağımlılıktır çünkü bir kere yakalanmadan o çizgiyi geçince bundan zevk almaya başlar suçlular ve tekrar etmek isterler. Öyle senin gibi böyle o çizgiyi sürekli aşıp aşıp duranlar için böyle usulsüz iş halletmek bir yaşam tarzı haline gelir. O yüzden biliyorum yine yapacaksın. Yine aşacaksın o çizgiyi. Bu sefer yakalayacağım seni.
Nane sakızı. Nikotin sakızı değil de nane sakızı yazacağım ben sana. Reçete, legal, resmi her şey tamam. 500-600 tane koyarsın evin bir köşesine. Anladın değil mi? Ağız kokusu için. Ağız kokusunu bloke etmek için. Bak şimdi şöyle bir şey var. Bunu benim sana söylemem lazım. Bir hekim olarak. Bu ağız kokusu diyabetik ketoasidoz ya da kronik böbrek yetmezliğine bağlı olabilir bu ağız kokusu. Hı? Hazır hastanedesin. Öğren bunları. Bir de beyaz önlük geçiririz sırtına. Kalacaksın şimdi burada 3-5 sene. Bir meslek sahibi olursa seni pratisyen hekim yaparız, olmaz mı? Yok ben istemem diyorsan memnunum mesleğimde. O zaman gel ben sana bir bakayım, muayene edeyim. Hı? Ben olsam gelirdim vallahi. Biliyorsun benim muayenemi.
İlk nöbet bende.
Ya ilk nöbeti ben alsam, ha? Olur mu?
Zeynep Hanım, sizin herhangi bir önceliğiniz var mı?
Yok.
Tamam, o zaman ikinci bende. Hayırdır, bir ağrınız, bir sıkıntınız mı var?
Evet ya. Bugünlerde feci bir baş ağrısı var bende. Hekimoğlu belası diyorlarmış tıpta. Ve galiba çaresi de sizdeymiş.
Çok geçmiş olsun. Maalesef tedavisi olmayan bir hastalığa yakalanmışsınız.
Gemi batıyor beyler. Ve bayan.
Kadın. Bayan demiyoruz artık ya.
Ya siz bu Titanik'te gemi batarken hala çalmaya devam eden bir bando var ya. Aynı onun gibisiniz. Tamam. Geminin kaptanının asıl görevi gemisini terk etmemek olabilir. Ama sizin hala bir şansınız var. Hekimoğlu'nun ağrı kesicileri suistimal etmesi kendi problemi. Bu mevzuda en fazla görevi kötüye kullanmaktan ceza yersiniz. Ama demin işlediği suçta siz de yanındaydınız, beraberdiniz.
Hangi suç?
Laboratuvardan aldığınız, uyguladığınız onaylanmamış deney diyorum.
Bakanlık onayı, evet. Daha çıkmadı. Saç spreyi. Ama şöyle bir durum var. Kötü ve düzensiz saçlar. Sanki daha büyük suç. Ha?
İzninizle. Önümüzde uzun uzun bir gece var. Hayat kurtarıyoruz da. Gel. Hocam.
Biraz konuşabilir miyiz?
Olur. Ne oldu Zeynep?
Senden usulsüz bir şey yapmanı istedi mi hiç?
Hayır.
Mahir Bey burada ne yapıyorsunuz? Gidebilirsin.
Soruşturma yürütüyorum.
Soruşturma yürütüyorsunuz. Tamam bakın Mahir Bey, buraya geldiniz. Orhan Hoca'nın reçete yazma yetkisinin soruşturmanız bitene kadar dondurulduğunu tebliğ ettiniz. Ancak size verilmiş ne bir genel soruşturma izni ne de taciz yetkisi yok.
Taciz mi? O ne demek İpek Hanım?
Şu demek, birazdan buradan gitmezseniz polis çağıracağım demek.
<laughs> Cosa Nostra ha? Valla güzel. Sizin burada kurduğunuz bu iş yerindeki koca bir aile olma durumuna bayıldım vallahi. Sicilya mafyasındaki Cosa Nostra gibisiniz.
Mahir Bey, kanaatimce fazlaca action diziler izlemekten kaynaklı gerçekle bağınız kopmuş.
Benim gerçekle aramda hiçbir sorun yok. Ama sizin etrafınızda dönen acı gerçeklerle ilgili büyük bir sıkıntınız var bence.
Gidiyor musunuz, gitmiyor musunuz?
Gidiyorum, merak etmeyin. Ama hemen geleceğim. Madem siz burada bir suçluyu korumak için sessizlik yemin ettiniz, o zaman soruşturmayı bütün hastaneye yaymak lazım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.